Abi para değil. Şey ya, isteyeceksin bir şeyi, çok isteyeceksin. Para da bulunuyor. Her şey bulunuyor. Bütün imkanlar bulunuyor. Derdim ilk günden beri uzun metraj yapmaktı. Çünkü benim anlatacaklarım böyle elimi kolumu sallaya sallaya rahatça anlatabileceğim bir sinema yapmaktı benim derdim. Hatta ilk filmimizi çekip de Ankara Film Festivali'ne gittiğimizde Fransız Kültür Merkezi'nde bana da söz verirler nasılsa. Yani ben dedim uzun metraj yapmak benim derdim o değil. Herkes kıkırdadı. Kıkırdadılar, böyle bir kıkırdı dolaştı salonun içinde. Salon da tam dolu. Dedim ki gülün bakalım dedim. Keloğlan dedim, Keloğlan. Başında bir tek tel dahi saçı yoktur Keloğlan'ın. Dul bir anası vardır. Yıkık viran bir kulübesi vardır ama padişahın kızına aşık olur. Ama dedim Keloğlan sonunda padişahın kızını alır. Padişahın kızını Keloğlan aldı biliyor musun? Padişahın kızını Keloğlan aldı biliyor musun?
Lay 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 la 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 lay la lay la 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 lay lay la la lay la la lay la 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 lay lay la la lay la la lay la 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 lay la la lay la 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 lay lay la la lay la la lay la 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 lay la la lay la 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 lay lay la la lay la la lay la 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 lay la la lay la la la.